Satış şeyine yok mu?
Dayı ilaçla dayı. Rus, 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 Rus.
Rus. Şeyin koydaki sokakta.
Anladım.
Yok yok.
Dur, üstü açık, üstü açık ha.
Olsun olsun bırak.
Abim şey demedi. Menderes doldur yoksa?
He he.
Ömer bunu siz mi yüklediniz? Kapandı.
He.
Ya.
Ben de getireceğim duydum. Hepsinde Kemal amca. Yani sen olmasan bu lök bu kadar meşhur olmazdı, haberin olsun. Yani löklüler sana Ömer'e dua etsin. Haberin olsun.
Giden sene de böyle ettik, köyde tek gidekini. Onu hiç demiyor.
Vallahi peki bu.
Vallahi.
Gel de soğanımıza da bak, buğdayımıza da bak.
İşte çiftçinin biraz hali de duman, yani gurbe pahalı, mazot pahalı, istediğimiz hasılı yapamıyor yani. Biz biraz daha perişanız yani. Aslında çiftçi olarak biz genel olarak belki hayatımızda memnun değiliz yani biz. İşin doğrusu.
Ne kadar yer ekiyorsun şu anda?
Yaklaşık sekiz yüz civarında, sekiz yüz dönüm civarında ekecek Allah izin verirse.
Şu anda e, tarlanızı ekiyorsunuz.
Evet.
E, siz de burada yardım ediyorsunuz tohuma, gübreye.
Evet.
Neler söylersiniz? Evet.
Lakin çok pahalıya mal oluyor ya. Çok pahalı. Mazot pahalı.
Evet.
E, gübre, D A P gübre bin beş yüz lira. D A P gübre bin beş yüz lira. Öteki bin iki yüz lira.
Evet.
Yani bolluk yok, bolluk yok, de, ucuzluk yok yani. Mazot çok pahalı olduğundan iki sefer tarlan
Yani emeğinizin karşılığınızı...
alamıyoruz. Bu sene buğday bütün bütün yemliği aldılar.
Evet.
Hiç buğday para etmedi. Hiç buğday para etmedi. Hani dört yüz seksen falan buğday. dört yüz seksen aldılar buğdayın kilosu.
Evet.
dört yüz seksen aldılar kilo, bir kilo buğday. Hiç kazanamadık. Hiç kazanamadık. İnan zararımız var. Ama mecbur ekiyoruz tarlamızı. Yetkililer bunlar, bunlar ilaçlar yok mu bunların içinde ya? Çiftçi yok mu acaba onların içinde? Gübreyi hiç mi düşünmüyorlar bunlar? Gübreyi hiç mi hesap etmiyorlar ya? Mazotu hiç mi hesap etmiyorlar? Hadi mazotu dışarıdan alıyor. Gübreyi de mi dışarıdan alıyor?
Bizim gübre fabrikamız seçmiyor yani.
Evet. Siz eşinizle birlikte geldiniz, burada ekim yapıyorsunuz.
Tabii eşim de bana yardım ediyor.
Evet.
Eşim de bana yardım ediyor.
Ee, siz neler söylersiniz? Şu anda geldiniz, siz de yardım ediyorsunuz burada.
Ben de yardım ediyorum. Tohumların ağzını açıyorum. Bunlara çay yaptım.
Evet. Zor mu peki burada?
Zor zor, çok zor. Zor yani, ne yapacağım, mecbur yapıyor. Zor.
Maliyetlerin size ne kadar olması gerekiyor? Yani e, girdi maliyetlerini kurtarması için.
En, en az en az yedi yüz, yedi yüz bin lira olması lazım. En az yedi yüz bin lira olması lazım. beş ton buğdaya bir buçuk ton gübre aldım. Yani ona göre hesap et. beş ton buğday sattım, bir buçuk ton gübre aldım.
Yani yedi yüz lira olursa kurtarır mı?
E kurtarmasa bile gene hiç olmaz, zararımız olmaz bayramda. Zararımız olmaz. Vallahi billahi bak bir altı yüz çinik buğdaya, altı yüz çinik buğdaya yani beş ton buğdaya, beş ton buğdaya bir buçuk ton gübre aldım geldim ben.
Yine soğuk.
Evet. Bir buçuk ton aldım. Yetkililere bunlara duyurun, sesimizi duyurun yani.
Evet.
Tayyip Erdoğan'a, Sayın Tayyip Erdoğan'a, başbakanımıza bunlar duysun. Başbakanımız bunları duysun. Aslan gibi başbakanımız da, lakin bundan haberim yok, nasıl bilmiyor. Tarım Bakanı uyuyor mu acaba? Tarım Bakanı Mehmet Eker? Uyuyor mu acaba?